Görüyorsunuz. Vallahi Kuzmesin tarafındayız. Dereyi ne yaptı? Köprüyü doldurdu. Köprüden geçti. Açtı ki o biçim sel. Böyle derya deniz oldu. Gördüğünüz gibi felaket böyle bir şey işte. Su sel baskın. Önüne geçemezsin kesinlikle. Arkadaş görüyorsunuz nasıl aşıyor, nasıl köpürüyor. Şu şekilde göstereyim. Dereyi komple kapladı gidiyor ya. Öbür ikinci dere, üçüncü dere birleştikten sonra aşağıya düşünemiyorum yani. Allah aşağıda kalanlara sabır versin. Aşağı tamam. Felç. Yani o derece felaket bir sel var. Felaket bir sel var abi. Bildiğiniz gibi değil. Ah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yani ne diyeyim Allah'ım. Kurban olduğum Allah'ın işleri. Yağmıyor yağmıyor dedi. İşte kurban olduğum Allah verince veriyor. Ayrım yok Cenab-ı Allah'ın. Kitabında gördüğünüz gibi sonunda buraya da o şekilde yağdı. Sel böyle gumbur gumbur gidiyor.